Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. Bu hafta oynanacak maçlardan e, yüksek oranlı bir kupon hazırladım. İlk maçımız e, hazırlık maçından, Perşembe günü oynanacak hazırlık maçından altı yüz beş kodlu maçta Honduras Venezuela ile karşılaşacak. Copa America'nın e, da gösterdiği performansla herkesin dikkatini çeken Venezuela'nın ben bu maçta da galip geleceğini düşünüyorum. Bu nedenle iki diyorum. Oranı da iki nokta on. Güzel bir oranı var. Diğer maçımız Güney Amerika Kupası'ndan Atletico Mineiro Botafogo ile karşılaşıyor. Son maçlarına baktığımızda Botafogo'nun e, formda olduğunu görüyoruz. Atletico Mineiro ise kendi evinde zor kazanıyor. Bu nedenle ben bu maçta da iki diyorum. E, oranı da iki altmış. E, daha sonraki maçımız Sheffield Wednesday Blackpool'la karşılaşıyor. Blackpool e, geçen sezon İngiltere Premier Ligi'ndeydi ama on dokuzuncu olup e, düştü. E, gene de bir Premier Lig e, tecrübesi olan e, bir kulüp şu anda. Kevin Phillips gibi, Barry Ferguson gibi oyunculara sahipler. Bu nedenle e, İngiltere Lig Kupası'nda da ben Blackpool'un şanslı olduğunu düşünüyorum. iki diyorum. Oranı da iki nokta dört. E, son maçımız ise altı yüz yirmi beş kodlu maçtan Cuma günü oynanacak maçta Vasco da Gama Palmeiras'la karşılaşıyor. Şu anda formda bir e, Vasco da Gama izliyoruz. Ben bu nedenle bir diyorum. E, Palmeiras yenecektir. E, bu maçın oranı bir nokta seksen beş. Hepsini topladığımızda yirmi dört nokta yirmi dört gibi bir oran çıkıyor. E, gayet güzel bir oran. E, tekrar hatırlatmak gerekirse altı yüz beş kodlu maçta Honduras Venezuela iki oranı iki nokta on. altı yüz dokuz kodlu maçta Atletico Mineiro Botafogo iki oranı iki nokta altmış. altı yüz yirmi üç kodlu maçta Sheffield Wednesday Blackpool iki, e, iki nokta kırk ve altı yüz yirmi beş kodlu maçta Vasco da Gama Palmeiras bir oranı bir nokta seksen beş. Oynayacak herkese şimdiden başarılar.
Babatorik.